Uç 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 uç.
Bana bir tane seti önerin lan.
<laughs> Oha. Lan takla atıyor.
Ömer bana bir baksana.
Ben neredeyim?
<laughs> Manevra atarak geliyorum.
Oğlum ben neredeyim?
Ananı.
Ağaçlara girdim. <laughs>
<laughs> Ne göreceğim onu. Ya bir de burada ayak izleri bırakmış. Ayak diyorum ya. <laughs> Teker izleri.
Ayaklar.
Oha ışınlandın. Seni raporlayacağım. <laughs>
Ya. Psikolojisi bozuk arkadaşlarım.
Arkadaşlar böyle Ömer var ya ara sıra süper güçlerini kullanıyor. İmkansız yani onu geçmeniz. İmkansız. <laughs> Ara sıra havadan kalkıp iniyor.
Araba yüz doksan iki H P. Araba yüz doksan iki H P.
Ömer bunun elleri ne kadar kalın oğlum bir baksana ya. Oğlum tost gibi ya.
Ya.
<laughs> Yemin ederim aklıma direksiyon seti geliyor lan.
Lavyar peyniri gibi benim elim kocaman.
Ömer ne oldu lan sana?
Direksiyon küçük.
Oğlum delirdin mi lan sen?
<laughs>